Arkadaşlar kolay gelsin. Öncelikle depo stok girişi nasıl yapılır size onu izah edeceğim şu anda.
Emaye kaplama olmazsa bu malzeme kaplama ihtimali
Öncelikle Chrome'u açıyoruz. Chrome'dan yetkili bir Diva kullanıcısına giriş yapacağız.
Hani bunu biraz rahatsız etmiyor.
Yetkili Diva kullanıcısı Alaaddin Bey.
Güzel mi pişirir? Güzel pişirir. Yaparlar var. Bu genelde esnası açıkta olması hızlı pişirir.
Sayfanın açılmasını bekliyoruz tabii ki.
Diğeri biraz daha hassas, ağır pişirir, yapar. Altı derece istiyor. Zaten derece ama sen bu
Giriş yapıyoruz.
otuz derece istiyor.
Marka bazlı olarak konuşacağız.
Derece buna göre elli derece arttırdığınız zaman bunu hiç hayatta farklı olmaz.
Eğer ürün depo stoğuna giren yeni bir ürünse irsali ihtiyacınız olacak.
Peki emayesi kaplama olarak olmuş olsa köz Eksik yanı bu olur.
İrsaliyelerimiz bakın şu şekildedir.
Bir de kurmanın dayanıklı ayağında tepsi, yer değiştirmek pişirmez, yer değiştirme ayarı.
Bu irsaliyelerde dikkat etmeniz gereken nokta irsaliye numarasıdır. Yani bakın şuradaki numaradır. Buna dikkat etmeniz gerekiyor.
Şimdi sadece altta çalışıyor ya.
Ardından ürünün kendisine dikkat etmeniz gerekiyor.
Birinin üstü birinin altı tam pişirir. Yer değişikliği yapmak lazım. Ama yine fanı da çalıştırdığında her yerde olabilir.
Hangi koddaki ürünler olduğunu dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, sayfayı biraz daha küçültelim ve işlemimize devam edelim.
Emaye veya iki tepsi ayağında pişirir.
Satın alma, satın alma irsaliyesi. Sadece B S H'tan gelen ürünler için geçerli bir olay. Yarım kalmış irsaliyeniz var, görmek ister misiniz diye bir soru çıkarsa tamama tıklayın.
Bu hassas üç boyutlu.
Bunları bir kere dokunun ve sile tıklayın. Silindi. Tedarikçi irsalesi dediğimiz bir nokta var. Bakın burada tedarikçi irsaliyeleri tıklıyoruz. Buradaki irsaliyeler B S H'tan bize sevk olan cihazlardır. Eğer irsaliye üzerindeki sayısal ifadeyi okuyamıyorsanız veya e, okunaklı değilse, mesela burada biz neyi okuyabiliyoruz?
Hazır et. on dakika fırını hazır etti. Ondan sonra programı, yirmi programı tepsilerden
sekiz üç otuz iki seksen yedi sorun. kırk üç iki yüz seksen yedi. Bakın burada irsal numaraları var.
hassas dediğimiz biraz daha ağırda arabayı çalıştırarak hava dağılımı arabayı yapar.
Yıldız koyalım. kırk üç iki yüz seksen yedi yıldız.
Aynen.
Arayalım.
Bu mesela yoğun ısıyı alttan verir, yine o da yapacak, biz ortamda yemek olur.
Bakalım bulacak mı? Ara butonuna basıyoruz. Bulamadı.
Onu
O zaman ne yapacağız arkadaşlar?
kullanırsa yerlerini değiştirmez. Hiç gerek olmaz çünkü.
Hemen B I P'e gireceğiz. B I P'ten bir destek alacağız.
O ila elleme yani yerini değiştirme.
B I P okunaklı olmadığından dolayı O P E C'e girip irsaliye numarasını bulacağız bu ürünün.
O alırsan yer değiştirmez.
O P E C, satış, sipariş görüntüleme.
Ocağın varsa
Sipariş görüntülemeye tıkladığımızda biz hangi ürün için bakıyoruz? Hangi irsaliyeyi kabul edeceğiz? Bakalım şuradaki irsaliye. B D yirmi elli beş W Fan One Nide. B D yirmi elli beş W Fan One Nide. Ürün koduna emin değilseniz arama tuşuna basın. Arama tuşundan ürününüzü seçin. Yıl olarak eski bir yıl geçin isterseniz daha rahat bulacaksınızdır.
Burada yirmi adet yazıyor. Bakın şurada adet bazı yirmi adet geçmiş. yirmi adet teslimatlara bakacağız. Bakın iki tane yirmi adet teslimatımız var. S A S numaraları var başta. S A S numaraları bakın burada da e, doksan beş kırk. Evet. Bakın şuradakiler S A S numarasıdır. Bu S A S numarasıdır arkadaşlar. doksan beş kırk demiş. doksan beş kırk S A S numaranız bu. S A S numarasına tıkladık.
Atıyorum yerde
Teslimata tıklayacağız.
balkona
Evet. Teslimatta teslimat numarası sanırım olması gerekiyor. Evet. Ee, teslimat numarasını kopyala yapıyoruz. Bu aslında sevk numarasıdır. Kopyala yapıp cihazın tedarikçi irsaliyelerine girip irsal numarasına tıklıyoruz. Buraya yapıştır yapıyoruz teslimat numarasını. Depo olarak merkez depo kesinlikle yazıyoruz ve ara butonuna basıyoruz. Bakın ürün çıktı.
Bir tane Arap
İki defa tıklıyoruz. Sistem açılıyor.
İstek fiyatını ver.
Bu ürünü depo stoğuna giriş yapacağız. Bakın burada kaydet butonu var. Kaydet butonuna bastığınız zaman bu ürün depo stoğuna girişi yapılmış oluyor. Bu irsali ürünler için geçerlidir. İrsalisiz bir ürün girişi yapacaksak, eski bir ürün veya yeni bir ürün fark etmez. Stok kontrol, stok hareketlerine tıklayacaksınız. Stok hareketlerinden işlem tipi. Eski ürün ve yeni ürün olarak bir farkı vardır. Eğer eski ürünse sistemde daha önce hiç fiyatı olmadığı için bir fiyat vermeniz gerekecek. Yeni ürünse sistemden daha önce güncellendiği için fiyatlar, fiyat vermenize gerek yok. Ve eski ürün girelim. Sayım farklı ürün. Depo, merkez depo seçeceğiz. Stok numarasına
Güzel çalmış yani. Şu an bunların arasında
B D yirmi elli sekiz W iki
hayır, hakikaten
bir bir basalım. Ürün çıktı bir adet.
şey olursa zaten yine gelmem.
Tabii fiyat rastgele bir rakam çıktı. Böyle bir rakam yok. sekiz bin dokuz yüz kırk altı değil. Ürün daha önce hiç sisteme girmemiş.
Şununki Kayseri'de. Onunki Adana.
üç bin beş yüz diye sallayalım rakamı.
O yüzden rahat yani.
Ben seni ararım, sen servisinde bulurum.
üç bin beş yüz. Evet, bir adet.
Bulaşık makinelerde indirim geldi mi?
Yok abi.
Ne yaptı o çaycılar geldi mi sonra?
Bu stok için login olan yılda başka hareketli olduğu için
Hangileri?
Buzdolabı alın dediniz ya gelecek güzel çaycılar gelecek.
sayım farkı hareketlerini sıfır yedi tıklı sayım farkı yapmalısınız diye bir uyarı gelebilir size.
Vallahi bekliyoruz. Şu anda
Daha gelmedi mi?
Bu uyarıyı alırsanız
Şunlar vardı. Daha önce altında olması lazım sanki.
sayım farkına tıklayın. Sadece sayım farkı için tıklayacaksınız.
Var mıydı onların ya?
Yok.
Yok muydu?
Depo girişi yapıyoruz. Çıkışı değil.
Altı model geldi. Maşallah üç model kaldı şu anda.
Tekrar ekliyoruz. Ve kaydet butonuna bastığımızda ürün depo stoğuna girişi yapılıyor.
Hatay'ın her ilçesinde var abi servis. Maşallah.
Belge olarak kayıt altına alınmak.
Her ilçesinde var.
Farklı bir ürün kaydı yapmak istiyorsanız stok farkı, hani burada yeni bir sayfa açalım.
yedi sekiz tane ne var? Hadi belki işte daha fazla. Garantiyi başlatalım.
Bu camsız olanlar yok mu?
İşlem tipi maliyetli, depo,
Camsız.
Cam var ya bir tane içine ne kadar soğuk olduğunu görmek için.
merkez depo, ürün
E ondan mı istiyorsun?
B M yirmi yirmi bir
Onsuz.
E camsız zaten onlar.
diye işaretleyelim.
Yok. Kokunun orada cam var.
Bakın sıfır sıfır çıktı. Daha önce hiç fiyat girişi olmamış bu ürünün. Bu ürünü size bir sekiz yüz veya bir yedi yüz elli diye giriş yapabiliriz.
Hamza yüzünü çevirse Hamza da tezgahı ne istiyor?
Artıya basıyoruz.
Yanındaki ne istiyor? Şunu da istiyor.
Aşağıya aldı ve kaydet butonuna tıklıyoruz. Üç farklı şekilde stok girişi yapmayı öğrenmiş oldunuz. Ayrıyeten de Şen Ocak prizlerin stok girişi nasıl yapılır?
Niye kartla mı taşın?
Nasıl ödeme istiyor?
E-Devlet, E-Fatura, gelen kutusu.
Yapı kredi yapıyor. Şey, garanti yapıyorsun da.
Buyurun. Garanti mi? Garanti yaparız ya.
Gelen kutusunda eğer cihazı daha önce teslim almışsak burada sitenin bilgileri çıkacaktır.
Ne kadar istiyor? dört dokuz arası istediğini seç.
Örnek vermek gerekirse bunu Seren olarak düşünelim.
Ver kartlarını istersen.
Kaç taksit istiyorsun?
Satın alma faturası oluştura tıklarsınız. Satın alma faturası oluştur dediğinizde hesap kodunu seçin tıkladığınızda Seren'i seçeceksiniz. Bakın şurada. Ardından zaten ürünler birebir otomatik eşleşecektir. Daha önce sisteme kaydettiğim için. Onayla butonuna tıklayacaksınız. Sisteme kaydı olacaktır.
Kaç olsun taksit?
Bu şekilde toplam dört farklı şekilde stok girişi yapılabiliyor arkadaşlar.
En az dört. Yeter mi dört?
Sizden ricam bunu unutmayın.
Dokuza kadar yapabilir.
Bu videoyu da telefonunuza indirin ve saklayın.
He, dört ile dokuz arası istediğini seç. altı mı? Tamam.
Kaç para geliyor kart?
E-fatura nasıl kesilir diye bir ikinci bölümümüz olacak yakın bir süreç içerisinde.
yüz yirmi T L param varmış. Bozuk. Kullanabilirsin.
Çekebiliyor musun yani?
Bu kadar şu an için yeterli.